Afiyet şeker olsun, bal olsun, yarasın size. Şu fotoğrafı, en son fotoğraf alabilir miyim ben? Allah aşkına. Yönetmen arkadaşımdan, reji arkadaşımdan rica ediyorum. Getirsin şu fotoğrafı ya. Getirsin, çok merak ettim. Yani evet. Soldaki, soldaki arkadaş görünmüyor arkadaşlar. Evet. Evet, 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 evet. Bakın sevgili izleyenler. Olayı duygusala bağlamak istemiyorum ama ben şunu söylemek istiyorum ya. beş kilogramlık beş litre yağ, ayçiçek yağı yüz otuz, yüz otuz beş lira, yüz kırk lira, yüz kırk beş lira, yüz elli lira almak için insanlar internet başında e, ucuz kampanya arıyor. Market market dolaşıyor. Ya market market dolaşan bir ülkede ucuz on liralık yağ ucuza alayım, pirinci alayım, mercimek alayım, çoluğuma çocuğuma bir lokma ekmek getireyim diyen insanlar bir tarafta var. Bakın Milli Eğitim Müdürlüğü'nde, İzmir Milli Eğitim Müdürlüğü'nde inşaatları teslim alan, teslim alması gereken, eksiksiz veya eksik var diyen, rapor düzenleyen, bu arkadaşların imzası üzerine hak edişler düzenlenen, para ödenen ekip, bakın İzmir birinci Kordon'da, evet İzmir birinci Kordon'da ne yapıyor? Alem, rakı alemi, rakı masası kurmuşlar. Evet, ben masanın üstündeki reji arkadaşımdan rica edeyim. Bakın dur, hiç ellemeyelim. Hemen fotoğrafı sayayım arkadaşlar. Kırmızı sağ baştaki hanımefendiden başlıyorum. Sağ başta oturan, bana göre sağ başta oturan kırmızılı hanımefendiden başlıyorum. Bir, çantasının markasına bakın sevgili izleyenler. Maral Hanım mimar. Evet, Milli Eğitim Müdürlüğü'nde mimar. Çantası yaklaştırabilir miyiz? Louis Vuitton marka. Acaba hediye mi geldi? O da bağış mı geldi? Hani Güzelbahçe gibi bağış mı geldi? Hediye mi geldi? Hani parasıyla almışsa gerçekten çok pahalı bir marka. Çok pahalı bir çanta. Gerçekten çok inanılmaz pahalı. Yani beş on bin dolardan, üç beş bin dolardan aşağı değildir bu çanta. Evet. Bakın üzerindeki giydiği elbise de hanımefendinin Lacoste. O da epey bir para yani marka. Yani marka. Çok şükür Allah. Elhamdülillah. Kemeraltı bunların hepsi sevgili izleyenler. Evet, Kemeraltı çarşı. Çarşı, marka, o da marka. Yani İzmir'in en marka yeri Kemeraltı. Tarihi çarşıdan alıyorum ben. Evet, Louis, evet. Hemen başlayalım. Biraz fotoğrafı genel anlamda göreyim. Evet.
Evet, sağ başta oturan sevgili izleyenler mimar. Milli Eğitim Müdürlüğü'nde rakı masasında rakı içiyor müteahhitlerle beraber. Evet, hemen yan tarafında oturan siyahlı hanımefendi, kınalı saçlı galiba, değil mi? Yani o renk. Evet, elinde çay bardağı olan ama önünde rakı olan siyahlı hanımefendi makine mühendisi Dilek Hanım. Tabii ki İzmir Milli Eğitim'den. Milli Eğitim anlatıyorum. Evet, hemen yan tarafında oturan Dilek Hanım'ın gözlüklü beyefendi Doğan Kumaş. İnşaat mühendisi. Hemen Doğan Kumaş'ın karşısına gelelim. Kırmızılı, beyaz saçlı beyefendi. O da rakı masasında rakı alemi yaparken. O da Hüseyin Boz. İnşaat teknikeri. Evet bakın, fotelli arkadaşın, gözlüklü arkadaşın, o tecrü- en tecrübelisi o. Emekli tekrar başlamış. Ama bak zaten keyfi yerinde. Keyfi zaten yerinde. Maşallah. Giyimine, bakımına da önem veren, ne diyorlar ona erkeğin bakımlısına? Neyse. Evet, keyfi yerinde. Nevzat Gülerman, elektrik mühendisi arkadaşlar. Evet, sol baştaki yeşil tişörtlü arkadaşımızı araştırıyoruz. Kim oldu? Murat Bey olduğunu bulduk. iPhone telefon kullanıyor. Ayakkabıları da ba- bayağı pahalı bir ayakkabı. Onları da inceledik. Haftaya bunlar detayları haftaya konuşacağız sizinle. Kim, nerede, nasıl vesaire. Evet. Bakın sevgili izleyenler. Sakız Alsancak.